Şimdi sizi Gambiya'dan İstanbul'a tedavi olmak için gelen Samira bebekle tanıştıralım. Kalp damarlarındaki hastalıkla doğan bebek Afrika ülkesi Gambiya'da ameliyat olamayınca ailesinin aylar süren araştırmaları sonucu Türkiye'de şifa buldu. Ameliyat tarihi geciktiği için yaşama şansı çok az olan minik Samira, Mehmet Akif Ersoy Kalp ve Damar Hastalıkları Hastanesi'nde uygulanan riskli operasyondan yüzü gülerek çıkmayı başardı. Şimdi Samira'nın hikayesine bir göz atalım.
Gerçi gelecek olan hocalarımızdan bir tanesi de iyi. Çünkü bu ameliyatı olmadığı zaman hasta hayatını kaybedecekti.
Ameliyatını yapan doktorlar onu yaşatmayı başardı. Samira bebek daha 1 yaşında. Aylarca ülkesinde iyileşmeyi bekledi. Pandemiyle birlikte hastalığı ilerleyince ailesi soluğu İstanbul'da aldı.
Kızım 2 aylıkken uykusunda kalp atakları geçiriyordu. Çok yorgundu, terliyordu.
Samira bebek bundan 2 ay önce bu şekilde ne oturabiliyor ne de yüzü gülebiliyordu. Gambiya'da dünyaya geldi, doğuştan kalp hastası.
Doğuştan damarlarının ters olduğu ve ameliyat olması gerektiği ifade edilmişti. Morarma şikayetiyle bize başvuruya sebep olur. Aslında normal şartlarda doğumdan sonra ilk 3 hafta ila 1 ay içerisinde mutlaka ameliyat olması gereken bir bebekti.
Ama minik Samira'nın ülkesi Gambiya'da bu ameliyatı yapacak sağlık sistemi ve yeterli doktor yoktu.
Ve düzeltilmesi zor bir ameliyat.
Kardiyolojik operasyonlara sahip değiliz Gambiya'da. Biz diğer ülkelerdeki hastaneleri çok araştırdık. Bu hastanenin çok iyi olduğuna inanıyorum. Çok iyi araştırmacılar var.
Bir yaş bu hastalık için biraz gecikmiş bir yaş. Ancak biz daha önceki hastalardan da edindiğimiz tecrübelere göre yaptığımız incelemeler neticesinde bu ameliyatı yapabileceğimizi düşündük ve ameliyat kararı aldık.
Riskli durumda minik hasta ailesiyle birlikte sağlık turizmi kapsamında Türkiye'ye geldi. Mehmet Akif Ersoy Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyata alındı.
Riski ameliyatın şeklinden ziyade çocuğun yaşı açısından riskliydi. Ancak hasta 1 yaşında başvurduğu için ameliyat sonrası yoğun bakım takiplerinin de çok iyi yapılması gerekirdi. Ameliyat sonrası takipleri yoğun bakımda bir hafta kadar devam etti. Şimdi servis takibini aldık. Yavaş yavaş toparlandı.
Minik Samira şimdi mutlu ve sağlıklı. Kısa bir süre daha Türkiye'de kalacak.
Ancak şu aşamada her şey yolunda, hiçbir problemi yok. Gayet normal bir şekilde ülkesine göndereceğiz. Belli aralıklarla kontrole çağıracağız.